Depremin üzerinden 13 aydan fazla bir süre geçti. Artık yurttaşlarımız yıkılan konutları için yerinde dönüşümün yapılması üzerine bir takım girişimlerde bulunmaya başladılar. Bunu olumlu buluyoruz ancak verilen hibe ve kredi desteği hala yetersiz. 750 bin kredi, 750 bin lira hibe desteği bugünün koşullarında inşaat maliyetleri göz önüne alındığında hem yurttaşlar tarafından hem de inşaat şirketleri tarafından kaygıyla karşılanıyor. Bunu tekrardan vurgulamak istiyoruz. Yurttaşlarımızın aynı mahallelerde yerinde dönüşüm yapılarak evlerine sahip olunmasını olumlu buluyoruz. Ancak ilgili kanun da çıktığında vergi, resim ve harçlardan muafiyetin söz konusu olduğunu biliyoruz. Ancak noterlere giden sözleşmelerde bir takım değerli kağıt masrafları, bunlara ilişkin katma değer vergisi veya varisler öldüyse bunlara ilişkin olan kime intikal ettiyse bunların vekaletleri gibi bir takım unsurlarla ayrıca SPK'dan alınan lisanslı raporlar da bu sözleşmelere eklendiğinde büyük bedelleri aşan tutarlar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla idareden beklentimiz aynı vergi, resim ve harçlarda olduğu gibi noterde çıkan bu masrafların da idare tarafından karşılanmasıdır.